Öğrencilerinize herhangi bir ödevi göndermeden önce sizin Turnitin programında bu ödevleri oluşturmanız gerekmekte. Bunun için sağdaki ödev ekle seçeneğine tıklamanız gerekmektedir. Bu seçeneğe tıkladığınız zaman açılacak olan pencerede oluşturacağınız ödevle ilgili bazı genel bilgileri girmeniz gerekmekte. Açılan pencerede ödevinizin başlığı, ödevinizin başlangıç ve bitiş tarihlerini belirtmeniz gerekmekte. Ödev başlığının hemen altında iki seçenek bulunmakta. Bunlardan ilki seçili durumda sadece Turnitin tarafından benzerlik kontrolünün yapılabileceği dosya türlerine izin ver seçeneği ve hemen altında tüm dosya türlerine izin ver seçeneği. Seçili olan sadece Turnitin tarafından benzerlik kontrolünün yapabileceği dosya türlerine izin ver seçeneği kalması gerekmektedir. Seçili kalması gerekmektedir. Sonrasında ödevimizin başlangıç tarihlerini gün ve saat olarak da ayarlamasını yapabilmekteyiz. Ödevimizi oluşturmadan önce isteğe bağlı ayarlar kısmının da gerekli düzenlemeleri yapmamız gerekmekte. Bu kısım her öğretim elemanının tutumuna göre veya çalışmanın içeriğine göre, türüne göre veya bağlayıcı yönetmelik ve yönergelere göre değişebileceği için bu kısmı ileriki videoda daha detaylı olarak işleyeceğim.